Atahan ve Ela ata binmiş. Bakalım nereye gidiyorlar. Hadi el sallayın. Bay bay yapın. Bay bay yap Eloş. Aferin. Ela Hanım, at arabasıyla nereye gidiyorsunuz? Aa, prens ve prenses. Aferin, sür de yap. Aferin. Ela, el salla. El salla Ela, bay bay yap. Aferin. Durmaz, devam ediyor. <laughs> Ela ve Atahan at arabasıyla balaya gidiyor. Balo, balo. Baloya gidiyorlar. Harikasınız. Hadi bay bay yapın Atahan.
Baba, anne baba,
<laughs> Çok tatlısınız. Ela bak. Bay bay yap. Kışlam. Aferin. Durmadı. Aa! Çok güzelsiniz. Ela ve Atahan bugün baloya gidiyorlar. Çek. Şapkanı azıcık çek, şapkanı arkaya çek. Bakıyor, veriyorum. Ya selam veriyorum. Ya. Evet, işte bitti. İşte baloya geldiniz. Wow, bu da çok güzelmiş ama hayır, bugünlük bu kadar yeterlidir. Şimdi iniyoruz. Atahan ve Ela ata binmiş. Bakalım nereye gidiyorlar. Hadi el sallayın, bay bay yapın. Bay bay yap Eloş. Aferin. Ela Hanım, at arabasıyla nereye gidiyorsunuz? Aa, prens ve prenses. Aferin, sür de yap.